ÖbK Uncharted 3 Drake's Deception Dar'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Uncharted 3 Drake's Deception oynuyoruz. Oyunun 3. serisi. Şu an Türkçesine göre keşfedilmemiş 3 Drake'in sırrı. Öyle herhalde. Yarım yamalak İngilizce. Şuradan oyunuma başlayacağım. Hikaye diyeceğim, çok önce eşli olmaz. Yeni seriler duyuruda belirtmiştim. Arkadaşlar, Agario ikinci videosunda Uncharted 2 seri olarak gelecekti. Yine kararımı değiştirdim. Uncharted 3 geliyor. Bu yüzden sizlerden hep karar değiştirdiğim için özür dilerim. Oyunumuza başlayalım. Kumların Atlantis'i. En son nereye oynamışım? Bu 20. bölüm herhalde bu oyunun. 21 mi öyle bir şey. Neyse, yeni oynuyoruz. Evet. Normal, ezici zorluk falan hiçbirini sevmiyorum. Kaydet. Kaydet. Evet, 30 60 100 süper. Çok kısa sürede yükleniyor. Evet. Oyunu başlıyor. Başlıyor. Arkadaşlar şurada şurada bak şurada PlayStation var. O PlayStation işte he. Bilmeyenler için söyleyeyim. Yani bilmeyen yok herhalde ama ben yine de aktardım işte bilgileri. Arkadaşlar bu ara kanalımızda bir değişiklik oldu. Sonunda değişikliği gündeme getirdim. Bu değişiklikte kanalımızda aynı zamanda Amerikan güreşi ile ilgili bilgiler paylaşacağım. Kanalımızın ismi artık ÖbK oyunda, pardon, ÖbK WW ve ÖbK WWE oyunda olacak. ÖbK WWE oyunda. Oğlum bu oyunun yüklenme süreleri uzun sürüyor. Bu ara ben konuşayım biraz. Öyle dalga geçeyim. Oh yeah. Dalga. Dalga.
Herkes hayal kurar.
Ama
Ama aynı şekilde değil.
İşte bu oyunun şöyle bir güzelliği var.
Geceleri zihinlerinin tozlu odalarında düş görenler,
Konuşma da Türkçe, bir alt yazı da Türkçe, konuşma da Türkçe,
gündüzleri bunun gereksizliğini öğrenmek için uyanırlar.
şey de Türkçe. Bir tek şey Türkçe değil.
Fakat gündüz düş görenler
Oyun içi. Oyun içi Türkçe değil bir tek. Her şey Türkçe, bir tek oyun içi Türkçe değil.
için gözleri açıkken de yaşayabilirler.
Düşlerini.
Tıpkı senin gibi. The Lawrence of Arabia. Biz şuyuz. Biz abi oyun grafikleri çok güzel ya. Oyun da çok güzel. Baksana abi. Abi. Şu tipler takılır ya böyle serseriler onlar. Şu önde giden siyah saçlı. Arkadaki de Sully. Neyse oyun içi aktaracak size bilgiler arkadaşlar. Bu oyunu 5 kere bitirdim ben. Ama uzun zamandır oynamıyorum artık. Biz şu tipli yakışıklı biraz. Tipi Nathan Drake arkadaki. Onun karakterini de belirtecek ama şimdi. Kısaca Nate diyorlar. Ben susayım artık. Siz sinematiği izleyin. Tak tip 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 tıp.
Eller yukarı. Eğleniyor musunuz?
Ha, evet, tam bir komedyen.
Herkes ayak kurar ama şekilde değil falan filan diyordu ya başta.
Keşke sen kıskançsın.
İşte onu söyleyen şu sağdaki. Şu bak bizim adam Nathan.
Beni affedin. İnsan yeteri kadar dikkatli olamıyor.
Sanırım sen Talbot'sun.
Sayın Sully ve Sayın Drake.
Evet doğru.
Evet doğru.
Yanınızda mı?
İlk önce tarihi görelim.
Bak şimdi ne yapacaklar bak.
Kata.
Bu sahne çok güzel bak.
Hepsi burada. Şimdi biz görelim.
Bu adamla da bir düşmanlığımız olacak işte.
Tasdik etmem gerekecek.
Tabii ki.
Ay.
Gümüş,
Yok altın, tövbe yarabbim. <laughs>
Elizabeth zamanı tasarım, Sir Francis Drake'in ülkesi kazınmış. Pekala. Gerçek gibi görünüyor.
Tabii ki gerçek.
Evet, tabii ki gerçek.
Ayıptır sorması.
Şimdi şey
Deneyiminiz nasıl geçti?
Fark eder mi?
<laughs> Müşteri çok memnun olacak.
Bekle bir saniye.
yani Nathan dakika bir anladı yine.
Sahi bu sahte.
Paranın sahte olduğunu.
Sizi temin ederim Sayın Drake.
Oo, bak hele hem de nasıl. Bu bir 3 dolarlık para kadar sahte. Ne hakla karıştırmaya çalışıyorsun beni?
Bu ara bizde şu an 3 dolar 9 lira oluyor. Haberin olsun 10 lira oluyor yani.
Belki de bunu size sormalıyım.
Saçmalık bu. Anlaşma yalan oluyorsun.
Ve sen? Sen de müşterine şöyle dersin. İşi beceremedim. Hadi Nate, defol gidelim buradan.
Pazarlık yapabilecek durumda değilsiniz. Bana yüzüğü verin, çantayı alın ve iki beyefendi gibi buradan çıkın.
Talbot şerefsiz.
Hala çıkabiliyorken.
Adam ne diyorsa onu yap evlat.
Yapmıyorum lan.
Sen bir hırsızsın.
Senin gibi.
Evet, bu çok ironik.
Bakın 3, 2, 1, bam. Lan ne oluyor lan lan lan. Bir dakika. Saldırmak için kare butonuna bas.
Ben bunu hallederim.
Halledemezsin. Headshot. Komik montaj yapacağım. Abi hayır. Ya abi olmadı. Hayır. Evet tamam. Oha. <laughs> Kumar mı oynuyor lan bunlar? Of.
Adama bak.
<laughs> Ya ben konuşmuyorum ya. Al. Hayır hayır hayır. Ay çok kötü çizildi. Ay. Oh my. Yakalayın lan onu. Komik montaj. Allahu Ekber. Bismillah. İçkimi döktün diye saldırıyor. Oo. Al sana içki diye yüzüne yedirdi. Al. Vay be. Abi adam çok iyi dövüşüyor yani. Allah amcam 3-5 kişinin arasına dalıp korkmayı sevmiyor. Headshot. Adam temizledik bildiğin etrafı. Ve bir dakikada 30 kişiyi dövdüm. Lan ne yapıyorsun lan Salih? Headshot. Abo, hena hepsi öyle oldu.
Hadi. Bu iş değil.
Bence de hoş değil. Baksana yerlere.
Hadi. Tamam. Bir dakika dostum. Hemen geliyorum.
Ne oluyor lan, ne oluyor lan? Abo abo abo. Oh my. Abi.
Headshot, headshot, headshot. Oh my god. Hayır.
Oh, çok yorucu.
Öleceğim lan. Adam beni döverek öldürecek. Hayır hayır. Bakın şimdi. Şu sahneyi izleyin. Headshot. Bakın şimdi.
Yaralandın mı?
Biraz bir pompaya ihtiyaçları olacak.
Öyle. Gidelim Nate. İşte. Arkaya çıkabiliriz.
Gerçekten mi ya?
Durdur bunu. İhtiyar bende.
He, o ihtiyar seni dövecek şimdi. Headshot. Head, ihtiyara bak şimdi. He, nasıl bakalım? Ups. <laughs> Zaten 30 kişi aynı anda dövenler şimdi nasıl dayak yiyor? Headshot.
Tipik Amerikalı. Hepsi boş.
Şu adam var ya bak, şu kel.
Bu kadar iyi. Öyle değil mi?
O bir casus, öbürkü bölümlerde anlayacağız.
Sakın. Geri dur.
Zil çaldı. Ama bakıyorlar kapıya herhalde.
Merhaba dostum.
Hey.
Bir dakika.
Görüyorum ki hala sokağında çamurda tepiniyorsun.
Bir dakika, videoyu durdurmak zorundayım. Bir dakika geliyorum. Evet, devam ediyoruz.
Senin yaşındaki bir adama göre olgun bir davranış.
Bunun arkasında seni olmalı.
Evet.
Ama dikkat et. Belki erirsin falan.
Hala aynı adam.
O.
Ama gerçekte neden korktuğunu merak ediyorum. Kurşunlar, kan ya da kırık kemikler. Hayır. Hepsinden paçanı kurtarırsın, değil mi? Ölümü aldatırsın. Ya da... <laughs>
Biraz atlayacaksın.
Sayın Sullivan, değerli evlatlarınıza zarar vermeyin. Ben sadece benim olanı.
Senin mi lan o? Headshot. Ay, dalga geçiyorum ben.
Hey.
Na na na.
Ha, rica ederim majesteleri.
Marlowe, seni buradan götürmemiz gerek.
Ha, hadi ama için aşağılık bunlar.
Marlowe, Kate. Evet.
Ne?
Herhalde burada videoyu bitiriyoruz. Evet, herhalde. İkinci bölüm. Nate'in küçüklüğü herhalde. Küçük başlangıçların azameti. Çok güzel bir laf lan. Cartagena, Kolombiya. Nate'in doğduğu yer. 15 yaşındayken Nate. 15 yıl önce. 15 yaşındayım diyor. Pardon. 20 yıl. 15 yaşındayım diyor bir sonraki bölümlerde. Burada 15-20 toplarsak 35 yaşında filmde. Oyunda pardon. Evet şimdi. Biraz hızlı git lan, video süresi uzuyor.
Pekala.
Evet. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyoruz. Bugünkü bölümümüzün ismi ikinci round. Evet. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.